Evet sevgili arkadaşlar, Dredge 9. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde çok daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum. Hadi başlayalım. Evet, oyuna girmiş bulunuyoruz. En son burada bir eleman vardı. Soru işaretini görmezden gelin. Burada bir eleman vardı. O eleman dedi ki buradaki balıkları yok etmem için bana yardım et. İyi tamam dedim. Ederim dedim. Ama kendin benden birkaç tane balık istedi. Balıklar da şunlar. Yok bu değil. Heh, şu. Tuzakları yemlemek için birkaç tane balık ama bu balıkları tutmak için de ayrıca bir oltaya ihtiyacım var. Fakat pek param kalmadı. O yüzden şu anlık burayı es geçeceğim. Bir sonraki geldiğimde burayla ilgileneceğim. Ay dur ya, yanlış şey seçtim. Bana şey lazım ya. Heh, burada. Fazla bile para toplamışım. Şimdi yemler için birinci yeme bakalım. Ne gerekiyor? Bundan gerekiyor. Birinci yemi koyduk. İkinci yem için ne gerekiyor? Bundan da bu mu? Aynen o. Bir tane şu küçük balıktan lazım. Aha. Al bunu. Ah! Kaptan ateş. Biha. Ay anasını satayım. Ben bunu gidip adama geri vereyim. Nerede? Geri döneceğiz.
Sana göstermem gereken bir yaratık çeşidi var. Görelim o zaman. Parçalanmış et parçasını havacıya veriyoruz. Bıçağı dürtüyor, lastik gibi test ediyor. Bu canavarlardan biri sonunda ilerlemeye. Gerçi daha çok var. Hepsini hallederiz başkan. Gemiyi tamir edeydim iyiydi ya. Yer var mı? Şu balıktan bir tane daha tutalım. Bok var yer. Tamir edeceğim. Soldan dümdüz gidelim. Sıra sende. Tersan değil. Neyse tersan değil. Doğru. Tamam. Şimdi depoya at. Ben iki tane de yengeç alacağım. Aslında uyuyacağım ya. Gece gece şimdi diğer balıklarla uğraşmayalım. Uyu. Afiyet olsun garip yılan balığı. Kaptan Ateş! Boom. Bunu da alalım. Giderken iki tane de sepet bırakacağım. Şu yol üstüne bir tane. Neyse gelmişken verelim ya. Ağacı al bakalım bunu da. Diğerine diğerine. Daha işimiz bitmedi. Diğerine tarafta kalmış. Dümdüz git sola döneceğiz.
Bak burası. Ben kendi konumumu öyle ayarlayayım bundan sonra. Ateş. Dur bekle, şimdi değil. Bum. Tamam. Şimdi elemanımızın yanına gidebiliriz. Ve görevi başarıyla tamamlayabiliriz. Çavuş balığı. Kereste var. Kereste almam lazım. Araştırma parçası sordum. Bir tane daha çıkart lan. Vallahi bir tane daha fena olmazdı. Daha henüz yeterince yengeç toparlayamadım. Nerede bizim eleman? Sağda kaldı. Neyse sol sol yaparız artık. Ne yapalım? Hayır. Ha. Aa, patlayıcım yok. Çok güzel. Ben gidebilir miyim? Aa ben <clears throat> full ters yöne gidiyorum ya. Yolu açının. Hadi be kardeş. Aç yolu. Teşekkür ederim.
Başkan al bakalım. Büyük kanlı leşi avcının önüne bırakıyorsunuz. Gözleri sadist bir zevkle doluyor. Eğilir ve bıçağını yumuşak bir şekilde saplar. Bıçağın önünden düşüyor ve metal parçası. Ne metal mi? Kan içine parlayan bir kolye. Aa, bunu şeye götüreceğiz. Tamam, bizim alana götüreceğiz. Ve şimdi sanırım bu kadar. Ne yapacaksın? Kesin bir şey söyleyemem. Sizden buradan uzaklaşmak için bir eskort isteyeceğimi sanıyorum ama burası benim için bir nevi ev haline geldi. Kardeşlerimi burada bırakmak doğru gelmiyor. Sanırım bir süre daha kalacağım. Bu arada sizin için özel bir yem hazırlayabilirim. Balık tutmanıza yardımcı olur. O güzel olur. İşte bu yaptığınız diğer yemlerden kalmıştı. Ama da önce sizden biraz balığa ihtiyacım var. Her türlü olana ne kadar çok verirseniz o kadar çok yemek yapabilirim. Balık vereyim yem yap diyorsun. Ah, elimde bu kadar var şu anda. Teşekkür ederim. Genellikle her çeşit balık gelirmiş. Tamam. Sağ olasın. Evet, bu görevi de tamamladığım için gayet mutluyum. Bunları bırakalım. Yemlerde şu anda bir işimiz yok. O yüzden şöyle atalım. Bunu verip teslim edeceğim.